Değerli izleyenler, Berivan Dağ ile özel programına hoş geldiniz. Bugün e, programın da adından anlaşılacağı gibi çok özel bir konuğum var. Ben Berivan Dağ. Evet, bugünkü e, özel bir konuğum çok değerli ve çok kıymetli e, Mersin Güzellik Uzmanları Dayanışma Eğitim ve Çözüm Derneği Başkanı Özgül Yılmaz bizlerle. Uzun zamandır bu sektörde, e, bu sektöre yön veriyor ve e, güzellik uzmanlarını da keza o şekilde. E, bizler sizi bu şekilde tanıyoruz. E, sizlerden de duyalım. E, Özgül Yılmaz kimdir? Buyurun Özgül Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berivan Hanım. Teşekkür ediyorum. Özgül Yılmaz, e, Kars Sarıkamışlı, seksen altıdan sonra Mersin'e yerleşmiş bir aile. Öğretmen okulu mezunuyum. İki çocuk annesiyim. Sektöre girişim yaklaşık e, doksan yılların sonunda oldu. E, bu sektörle ilgili sadece hizmet alan bir kadındım. E, fakat o günkü koşullar e, biraz da merakım. Daha sonra iki binli yıllarda e, bu işin hem Ankara'da hem Mersin'de özel eğitimlerini, meslek eğitimden belgelerini alarak Mersin Üniversitesi Saç Bakımı Güzellik Hizmetleri bölümünde öğretim görevlisi olarak başladım. Süreç devam ederken biraz merak, bir de bu konudaki alandaki açıklıklar, talepler daha da çok bir proje kapsamında okul açtım. Özgül Yılmaz Estetik Kursu. Mersin'de bir projeyle İşkur kapsamında yüzlerce kadını bu mesleğe adım attırdık.
Hı hı.
Mesleğimizin tarihçesi çok eski değil. Ee, önceki yıllarda bir dermatoloğun asistanlığını ya da bir e, kuaför salonunda asiste eden, makyaj yapan, yardımcı elemanlık yapan bir daldı. Fakat iki binli yıllardan sonra güzellik uzmanlığı hem üniversitelerde hem meslek eğitimlerde tek başına bir dal ve meslek olma niteliğini kazandı.
Aslında Özgül Hanım, buna da bir cevap olarak verdiniz. Çünkü günümüzde şöyle bir soru var ve cevabı yok aslında. E, Kimlerine göre yok, kimlerine var.
Şöyle, e, güzellik uzmanları, güzellik salonları e, ve bu gibi e, içerikler e, aslında sonradan var oldu ya da önceden vardı. Hani bazı e, düşünceler vardır ya, bazı değerler vardır ya, aslında yoktu. Sosyal medya ve günümüzün değerleriyle öne çıktı veya hep vardı. Sadece e, bu günümüzün jenerasyonu ve değerleriyle, bunun reklam amacıyla bu kadar popülerize oldu. Aslında az önce söylediniz, çok geçmişe dayanan e, yok ama geçmiş yok ama aslında var.
Evet, var ama e, nitelikli belgeli oluşu e, doksan altı ve iki bin yıllar Gazi Üniversitesi'nde dört yıllık eğitim bölümünün başlaması ama onun da yine kuaförlük adı altında, daha sonra meslek liselerinde, üniversitelerde meslek yüksekokulu olarak eğitimi hem alaylı olarak çıkması hem de eğitim, özel eğitimler, meslek liselerde bu bölümün ayrılmasıyla çok reklam veya popüler değil, gerçek bir meslek, gerçek bir usta olarak e, güzellik uzmanları dünyadaki, e, Avrupa'daki yerini aldılar ve bu konuda da Avrupa ülkelerinden çok daha başarılıyız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, bunu soracaksınız neden diye. Bir malzeme varsa başarı olur. Ee, bizim ülkemizde ciltle ilgili çok Akdeniz kültürüne göre beslenen bir ülkeyiz.
Hı hı.
Yedi bölgenin ayrı özelliği var. Örneğin bir şeyde Hollandalı kadının kıl sorunu yoktur ama bizde genetik olarak, ırksal olarak daha fazladır.
Evet.
Ve hizmet alanında bizim kadınlar Avrupalı kadınlara göre daha sağlıklı, daha temiz ve daha bakımlı olmayı seviyorlar. Bu bir hem sağlıklı yaşam hem de günümüzün şartlarında her kadın kendine bütçe ve zaman ayırıyor.
Hı hı. Kesinlikle bakıldığında günümüzde vazgeçilmeyen mesleklerden biri oldu güzellik uzmanları.
Evet.
Çünkü e, biliyorsunuz ataerkil bir toplumdan geliyoruz. E, kadına yönelik istihdam e, sayısı çok az. Evet, biz bunu bu zinciri kırmaya çalışıyoruz. Ama az önce söylediniz, bir okul açarak birçok kadına istihdam sağladınız.
Evet. dört bin beş yüz kadın.
dört bin beş yüz, yani dile kolay birçok kadına istihdam sağladınız.
Evet.
E, böylelikle aslında günümüzün vazgeçilmez bir mesleği haline geldi.
Evet. Şimdi e, biz bunun popüler tarafını veya sosyal medya kısa sürelidir. Bir projeyi yürütmek için uzun vadeli ve sürdürebilmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da biz güzellik uzmanları çok başarıyla yaptık. Bunun yanında teknoloji bize destek oldu. İşte cilt bakımı, epilasyon cihazları, e, vücut bakım, zayıflama, vücut şekli birçok alanda E, sektörün içindeki medikal cihazlarla, tıbbi olmayan cihazlarla da hizmet vermeye başladık.
Hı hı. Evet.
Buna bahçede çalışan kadın da bütçe ayırıyor. Ee, en üst düzeydeki işte bir öğretmende, hakimde veya bir şirket yöneticisi de evde zaman ayırarak kendi cildindeki siyah noktaları, komedonları veya kıl veya diğer sorunlara zaman ayırmıyor.
Hı hı.
Bunu da biz güzellik uzmanları olarak titiz, temiz ve düzenli olarak e, yapıyoruz. Aslında güzellik uzmanları aynı zamanda bir psikologtur. İyi iletişim, iyi hizmet ve sürdürebilmektir hani. Sadece o gün gelen kişinin işte kaşını, yüzünü veya cilt problemlerini, vücut problemlerini değil, bakış açısını, iyi bir psikoterapisttir.
Hı hı.
Bu da uzun vadede çalıştığı yerlerde başarıyı getirir. Güzellik uzmanları bugün sektördeki yerini, başarısını çalışarak, emek vererek ve uzun vadeli bütün olumsuzluklara rağmen, çünkü hedef kitlemizde bu mesleği seçen kadın ikinci bir yaşamını seçiyor.
Hı hı.
Veya meslek liselerine, meslek yüksek okullarına gönderdiğimiz öğrenci hedef kitle kısa yoldan meslek sahibi ya da kadın çalışmamış, eşinden ayrılmış, kısa süreli iş ve meslek sahibi. Bu konuda müthiş başarılar alıyoruz.
Evet.
Güzellik uzmanı sadece güzellik salonunda çalışmıyor. Hastaneler, eczaneler, tıp merkezleri, medikal ürün eğitimi, ürün satışında her alanda istihdamımız oldukça fazla.
Hı hı. Kesinlikle. Ee, şuna değindiniz. Ee, dijitalleşme dediniz. Evet, sürekli yenilenme ve güncelleme durumunun içerisindeyiz. Ee, dijitalleşmenin içerisindeyiz. Biliyorsunuz pandemiden sonra dijital hayata daha çok adapte olduk. Ee, ve online dersler, uzaktan eğitim dersleri de beraberinde geldi. Sizce bir güzellik uzmanı e, uzaktan eğitimle e, bir güzellik uzmanı olabilir mi? Çünkü e, birçok yer güzellik uzmanı sertifikası veriliyor online eğitimle. Çok günümüzde çok yaygın.
Evet.
Bunu alarak e, bir güzellik bir güzellik şeyi açıyorlar. E, bu sizce olur mu yani, mantıklı mı?
Şimdi dijital, yapay zeka hepsi oldukça yayıldı, eğitimlerde yayıldı.
Hı hı.
Fakat bizim mesleğimizde dijital eğitimle e, bilgi, beceri, staj yapamazsınız.
Hı hı.
Dokunulacak bir meslek. Siz orada cilt problemlerini e, karşıdan göstere, aa akneymiş, bir hekime gitmen gerekiyor ya da size bir cilt bakımı yapma şansımız yok. Bizim sadece Eğitim anlamında üniversiteler, meslek liseleri, bunun yanında da zorunlu stajlarımız var. Bir güzellik salonunda altı ay en az kırk bir yıl, kırk günden.
Çünkü sağlık bu.
Tabii yani o işlemde siz yapay zekalı bir lazer cihazı günümüzde moda oldu işte, kılı analiz ediyor, yapıyor, sonra resmini çekiyor.
Hı hı.
Ona göre jülünü, enerjisini ayırıyor ama yapmak için yine bir uzman lazım.
Hı hı.
Dokunun yapısına dokunmak lazım. Yoksa sertifikalar veriliyor yoğun ama bu işin laboratuvarında, bu işin uygulamaları, eğitimi olmadan bizim alanda ya da kuaförlükte asla e, dijital eğitimle uzman olunmaz.
Kesinlikle ve bunun beraberinde bakıldığınızda sosyal diye bir sosyal medya denen bir gerçek var ve orada apayrı bir dünya oluştu. E, influencerlık mesleği de orada oluştu E, ve çok da yaygın.
Evet.
Oradan e, işte influencerların vazgeçilmez olan cilt bakım ürünleriyle e, takipçi kitlelerine birçok ürün öneriyor. E, bu da beraberinde insanlarda şu düşünceyi getiriyor. İşte güzellik merkezlerine gerek kalmıyor gibisinden düşünülüyor.
Evet.
E, yanlış bir düşünce tabii ki de. E, sizce gidilen yol doğru bir yol mu?
Şimdi reklamlar e, toplum olarak her zaman ön planda ve dikkatimizi çekiyor. İster aa ben bakmıyorum, ilgilenmiyorum ama bunu deneyen, yaşayan işte bir reklamla birlikte uzun vadeli hiçbir reklam ürününü benimseyerek ya da aa, reklamın verdiği görsellikle o ürünün kullanmasını önermiyoruz.
Hı hı.
Biz ürün alınca önce testlerini alırız.
Hı hı.
Uzun süre o bakımı yaparız. En az bir ürün üç ay sonra bize verilerle döner. Bu güneş koruyucu serumlar zaten güzellik uzmanı bakım alanında sorumludur. Bir tedavi uzmanı değildir.
Hı hı.
Biz hekimlerle paydaşız. Eğer ciltte bir problem varsa ilk analizden sonra güzellik uzmanı bir hekime yönlendirir ve hekimin söylediği hiçbir şeyi biz tartışmayız.
Hı hı.
Bu hekim tanısını koyar, tedavisini önerir, bakımı bize aittir. Ürün konusunda son yıllarda oldukça yaygın ama ben tüm meslektaşlarıma ve kullanıcılara şunu diyorum: muhakkak Sağlık Bakanlığı onaylı, çok internette satılmayan ürünleri tercih etsinler.
Hı hı. Buradan da duyurmuş olalım. O yanılgı, o düşünceyi kıralım.
Evet.
Ee, aslında benim bir diğer e, değinmek istediğim nokta şu. Ee, biliyorsunuz günümüzde az önce dediğimiz gibi ataerkil bir toplum e, mevcut. Ee, Aslında kişisel bakım, güzellik bir ihtiyaçtır. Özellikle tüm kadınlarda olması gereken bir ihtiyaçtır. Kadınları olmasın. Aslında tüm bireyleri kapsayan bir ihtiyaçtır.
Hı hı.
Ee, bakıldığında dediğim gibi ataerkil bir yapıya sahip olduğumuz için e, bazı baskılar ve zorbalıklar sonucu bu görünmezden geliyor. Ee, hani evet bizler, sizler sesimizi duyurabiliyoruz. Düşüncelerimizi karşı tarafa aktarabiliyoruz. Ama maalesef e, hemcinslerimiz bunu bazıları bazı nedenlerden yapamıyor. E, bu gibi konularda kişisel bakım önemli değil. Güzellik merkezleri önemli değil. E, düşüncesini kırmak için ne yapılabilir?
Ben o konuda size katılmıyorum. Türkiye'nin yedi bölgesinden, seksen bir ilinden hemen hemen çok nadirdir öğrencim veya danışanım olmayan ve bu meslektaşlarım için de geçerlidir. Buradaki bir şeyle Trabzon'da ya da Edirne'de, İç Anadolu'da, işte Güneydoğu bu konuda çok dezavantajlıdır. İşte yöresel kültür, dini, mahalle hepsinin e, katılıyorum. Ama kadınlar bu konuda aştı ve eşlerinden de destek alıyorlar bu konuda.
Yok tabii ki de kadınlar açtı. Büyük bir nok Evet, büyük bir kesim açtı. O konuda ben
Yani en başarılı kadınlar hem iş anlamında hem hizmet alanında bunu bir ihtiyaç olduğunu artık o ataerkil erkeklere anlatabiliyoruz.
Hı hı. Kesinlikle orası öyle. Biz e, diyorum ya, bizim sizin gibi kadınlar artık kendimizi karşıya tarafa aktarabiliyoruz.
Hı.
E, bakıldığında geçmişten günümüze e, kadınlar büyük başarılar elde etti. Ama görün ki bazı kesim vardır maalesef ki bazı nedenlerden dolayı işte o cevabı veremiyor.
Ekonomi belki deriz hani maddi olarak örneğin e, çok rastladığım bir durumu aylık ben temizliğe gidiyorum bu kadar ya da kadın araba almıştır, o, bunun şeyi vardır, bu engelliyor ama çok samimi söylüyorum, kırsaldaki kadında, işte atıyorum Uludere'deki kadında artık o bakım ayıptır, günahtır, lükstür kavramını yıktı.
Hı hı. Yıktılar mı?
Ve çok başarılılar. Ee, Uludere'de de salonumuz var, Trabzon'da da var, Edirne'de de var ve kadın her yerde çok başarılı.
Hı hı. Evet.
O, o ön yargı evet hem dini bakımdan hem ekonomik bakımdan hem sosyal bakımdan iki binli yıllarda ama günümüzde artık e, her alanda e, kültürel veya eğitim, sosyal yapısı, bölgesel yaşam tarzı, bunların hepsini kırdık.
Hı hı. Çünkü kadınların yan yana gelip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, şimdi e, Özgül Hanım, önümüzdeki günlerde yirmi bir ve yirmi üç, yirmi üç Şubat aralı-, aralığında e, Mersin'de, Mersin Yenişehir Fuar Merkezi'nde e, Güzellik Kozmetik Kişisel Bakım Fuarı düzenlenecek.
Evet.
E, bize anlatır mısınız bu fuar hakkında neler olacak?
Evet.
Mersin'de ikinci güzellik Usfuarcılığın düzenlediği ikinci fuarımız.
Hı hı. Evet, bu yıl ikincisi gerçekleşecek.
Fuar denince ülkedeki yenilikler, teknoloji her alanda, bu tarım fuarında da, kitap fuarında da e, konu güzellik olunca öncesinden anlattığım işte eğitim, üniversite, meslek liseleri, özel kurumlar, bunların hepsinin e, fuara ihtiyacı var.
Hı hı.
Ben Usfuarcılığa teşekkür ediyorum. E, kardeş şehrimiz bir adım ötede Adana, buraya çok sıcak bakmıyor.
Hı hı.
Turizmde Antalya bakmıyor.
Hı hı.
Biz ara bir şehir olarak ben bu açıdan hem sivil toplum örgütlere, hem yerele hem belediyelerimize şehrimizde yapılacak fuarcılık konusunda, hele de bizim gibi güzellik uzmanlarının ekonomik ve sosyal yapısı, bir İstanbul'a fuara gitmenin maliyeti ne kadardır? Oysa şehrimize geldiği zaman öğrenci teknolojiyi, uzman hangi makinenin hangi ürünü yerinde tespit edecek.
Hı hı.
Fuarı eğer desteklersek şehrimize ekonomik, sosyal olarak da ve bilgi katkısında bulunacak.
Çok büyük bir değer katıyor.
Kesinlikle katma değerimiz fazlalaşacak burada. Bir taksici de kazanacak. Mersin'in tantunicisi de, cezaryecisi de şehrimizin sosyo ve ekonomik yapısını kalkındıracak.
Hı hı.
Otellerimizde turizm, turizmle baktığımız zaman fuar da önemli bir turizm ayağıdır.
Çok, tabii ki de.
Yani bunun eğer her yıl düzenli olarak ama hem ekonomik açıdan hem de kuruluşların desteklemesi açısından iki yıldır Usfuarcılığa destek vermeye çalışıyoruz Mersin Güzellik Uzmanları olarak. Ama ekonomik olarak baktığımızda fuar alanının, katılımcıların ve şehri biz buradan duyurursak, yani bir Çilek Mahallesi'ndeki kadın güzellik salonu vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bir İstanbul'daki fuara gidemez ama bizim fuar alanımız da çok güzel, yer olarak, ulaşım olarak.
Tabii ki de.
Bunu desteklediğimiz süre her yıl üstüne daha güzel görsellere, yeni cihazlarla, yeni teknoloji ve yeni firmalarla tanışmış olacağız. Fuar konusunda şehir olarak çok hassas davranmalıyız. Ben tüm şehrin paydaşlarından rica ediyorum. Bizim şehrimiz Mersin gerçekten güzel.
Hı hı.
Kıyaslamıyorum ama meslektaşlarım da gerçekten e, aldığımız tepkilerde e, çok da sıradan uzmanlık yapmıyor. Gerçekten becerileriyle, kullandığımız cihazlarla çok başarılıyız.
E, çünkü yenilikleri yakından takip etmek fuar demek.
Evet. Hı hı.
Bunun için de etkileşimle, paydaşlıkla güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Etkileşim demek. Umarım ki oluyordu zaten. Peki e, son sorum olarak da katılımcıları orada neler bekliyor?
Teşekkür ederim. Evet, katılımcılarımızı neler bekliyor? Bir, fuarımız ücretsiz.
Hı hı.
Cuma günü saat ondan başlayacak. Cumartesi ve pazar günü saat yediye kadar her gün sabah onla yedi arası e, davetlilerimizi ağırlayacağız.
Hı hı.
Son teknoloji cihazlarımız gelecek. Türkiye genelindeki kaliteli, uzun vadeli, e, güvenebilir, e, sürdürebilir cihazımızı aldığımız zaman aman firmanın güvenilirliği var mı?
Hı hı.
D S A belgesi var mı? C belgesi var mı? Fuara gelen insanların bir de o yönü. İkincisi şovlar olacak saç bakımından, şey bakımından.
Hı, öyle mi?
Bir güzellik uzmanının ihtiyaç duyduğu makyajdan, tırnağa, cilt bakımından, cihaza, eğitimden her alanda dolu dolu üç gün diyoruz. Ve tüm Mersin'i davet ediyoruz.
Evet, bize duyuralım.
Hatta bu konuda yakın şehirleri de davet etti. Urs Fuarcılık, Niğde, Nevşehir, Kayseri gibi illerimizden Urs Fuarcılığı misafiri ücretsiz olanlar var.
Hı hı.
Kendi istekleriyle gelenler var. Fuarımıza davetliler.
Kesinlikle il dışından da gelen birçok uzmanlar tarafından e, insanlara eğitimler verilecek. Hele ki o cihazları yerinde görmek bence çok değerli.
Evet. Kesinlikle, çünkü Adana'ya gitme şansım, İstanbul'a gitme şansım olmayan uzmanlarımız, her fuar bir yeniliktir. Her fuar kendini geliştiren bir güzellik uzmanı için inanılmaz ayağına gelen bir hizmettir.
Kesinlikle öyle. Özgül Hanım, buraya geldiniz, bize eşlik ettiniz. O güzel engin tecrübelerinizle ağzınızdan her çıkan cümle bizim için çok değerli ve çok kıymetli. Bizlere eşlik ettiniz. Buradan da yirmi bir ve yirmi Şubat tarihleri arasında gerçekleşecek fuar hakkında bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Ben Nil T V'ye ve Berivan Hanım'a konuk ettiği için çok teşekkür ediyorum. Son şey olarak tüm Mersin'i fuar alanında ağırlamak istiyoruz. Yeni teknoloji, yeni bilgi, yeni eğitimler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet değerli izleyenler, bugün özel konuklarımdan biri Özgül Yılmaz bizlerleydi. Evet, dediğimiz gibi yirmi bir ve yirmi Şubat tarihleri arasında gerçekleşecek olan güzellik, e, kozmetik kişisel bakım fuarını, e, bizlere aktardı. Bunun yanı sıra, e, güzellik uzmanları ve güzelliğe dair, sektöre dair birçok gelişme hakkında konuştuk. E, bizden bugünlük bu kadar. E, bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.